Kıymamızı kızmış yağa atıyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Yemeklik doğranmış soğanımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Soğanların ölmesini beklemeden halka halka doğranmış kapya ve yeşil biberlerimizi ekliyoruz. Doğranmış sarımsağımızı ekliyoruz. Malzemelerimizi pişene kadar ara ara karıştırıyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı kadar biber salçasını 4 yemek kaşığı suda açıp tencereye ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Yemeklik doğranmış domatesimizi ekliyoruz. Domatesler eridikten ve biraz suyunu çektikten sonra karabiber ve kimyonu ekliyoruz. İsteğe bağlı olarak ocağın altını kapattıktan sonra yarım demet kıyılmış maydanozu üzerine serpiyoruz. Afiyet olsun.